Yeni bir ulaştırma ve altyapı gündeminden hepinize merhaba. Ocak ayının gelişmeleriyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın özverili çalışmaları sonrası asfaltı yenilenen Intercity Formula bir pistinde gerçekleşen Formula bir D H L Turkish Grand Prix'si global olarak gerçekleşen oylamada iki bin yirmi yılının en iyi yarışı seçildi. Giresun'da yirmi iki Ağustos tarihinde yaşanan sel felaketinde hasar gören Muttap Köprüsü yenilendi. İmalat çalışmalarına yirmi yedi Ekim'de başlanan köprü, iki ay gibi kısa bir süre içerisinde tamamlanarak yeni adıyla Altı Şehitler Köprüsü olarak halkın hizmetine sunuldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yapımı devam eden yirmi bir nokta dört kilometrelik Ordu Çevre Yolu şantiyesindeki çalışmaları yerinde inceledi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yeni yılı Bolu Otoyolu İşletme Şefliği'nde karayolu çalışanlarıyla birlikte karşıladı. Kömürhan Köprüsü ve tünelleri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle düzenlenen törenle hizmete açıldı. Kendi grubunda dünyanın en büyük dördüncü köprüsü olan altı yüz altmış metrelik Kömürhan Köprüsü ve iki bin dört yüz metrelik çift tüplü Kömürhan Tüneli ile on altı ilimiz için geçiş noktası olacak proje, bölgede üretim, turizm ve ticaret merkezlerine ulaşımı kolaylaştıracak. Sektör paydaşlarının karşılıklı bilgi alışverişinin ve ilişki ağlarının geliştirilmesine katkı sağlamak üzere düzenlenen Uydu Teknolojileri Haftası, yerli ve yabancı binlerce katılımcıyı tek bir çatı altında bir araya getirdi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da video konferansta katıldığı etkinlikte konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, geleceğin uzayda olduğu gerçeğine odaklanarak uydu teknolojilerine yapılan yatırımları her geçen gün artırdıklarını belirtti. Türkiye'nin beşinci nesil uydusu TürkSat beş A, A B D'nin Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral üssünden SpaceX firmasına ait Falcon dokuz roketiyle uzaya fırlatıldı. TürkSat beş A uydusunun fırlatılmasından otuz beş dakika sonra ilk sinyalin alındığı bildirilirken, yerli ve milli TürkSat altı A ile ilgili çalışmaların devam ettiğine dikkat çeken Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, TürkSat altı A'nın da iki bin yirmi ikinin ilk aylarında fırlatılmasının planlandığını duyurdu. Diyarbakır'ın kuzeye açılan kapısı Ergani Elazığ yolunda mevcut köprüler korunarak inşa edilen Deve Geçidi Köprüsü ve bağlantı yolları hizmete açıldı. Projeyle güvenli bir ulaşım tesis edilirken zamanın ve konforun değeri yeniden belirlendi. Ayrıca projeyle iki nokta dört milyon T L zamandan, bir nokta bir milyon T L yakıttan, yirmi sekiz bin T L karbondioksit emisyon salınımından yıllık toplamda üç buçuk milyon T L tasarruf sağlanacak. P T T İstanbul'un Adalar ilçesinde yenilikçi bir uygulamayı hayata geçirerek Büyükada, Heybeliada, Burgazada ve Kınalıada'da çevre dostu elektrikli araçların hizmet vereceğini açıkladı. Yeni uygulamayla ilgili konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, çevre dostu elektrikli araçlarla hem karbon salınımının azaltılması hem de doğal güzelliklerin korunması hedefleniyor. Doğayla uyumlu çevre dostu uygulamaları hayata geçirmeye devam edeceğiz dedi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından geliştirilen Devlet Hava Meydanları İşletmesi Uçuş Rehberim uygulaması, yolcuların seyahat ve iletişim ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilmeye devam ediyor. Hali hazırda yaklaşık kırk dört bin cihazda kullanılan uçuş rehberim üzerinden bugüne kadar elli bin kişi uçuş takibi yaparken tüm havalimanları için iç navigasyon hizmeti ve hava anlık uçuş takibi uygulamalarının da bu yılın ilk yarısında devreye alınması planlanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara Yenikent Temelli Yolu'nun açılışını gerçekleştirdi. Karaismailoğlu, Eskişehir, Bursa, Afyonkarahisar ve İzmir'i Ankara'ya bağlayan yeni bir çevre yolunu hizmete açtığını kaydederek, yolun tamamının hizmete sunulmasıyla zamandan ve akaryakıttan yıllık toplamda yüz seksen üç virgül yedi milyon T L tasarruf sağlanacağı bilgisini paylaştı. Projeyle bölgedeki sanayi merkezleri arasında en kısa ve güvenli ulaştırma sağlandığını belirten Adil Karaismailoğlu, çevre hassasiyetiyle tüm yol ve kavşaklarda yüz elli bin fidan ekimi yapıldığını açıkladı. Hatay'ı ziyaret eden Adil Karaismailoğlu, şehirde devam eden ulaştırma ve altyapı projelerini yerinde inceledi. İskenderun Limanı'na da ziyaret gerçekleştiren Karaismailoğlu, Amanos Tüneli'nin yapımına da çok yakında başlanacağının müjdesini verirken, projenin Hatay ve bölgesine değer katarken istihdam ve üretimi de destekleyeceğini belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Çamlıca Kulesi'ni ziyaret etti. üç yüz altmış dokuz metreyle Avrupa'nın en yüksek kulesi olması özelliğini taşıyan Çamlıca Kulesi, dünyada bir iki gerçekleştirerek tek noktadan yüz F M yayınıyla radyolara yayıncılık hizmeti veriyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Karayolları Genel Müdürlüğü Bolu Dağı Bakım ve İşletme Şefliği'ni ziyaret ederek yurdun dört bir yanında devam eden yol çalışmalarını denetledi. altmış sekiz bin kilometre uzunluğundaki yolların dört yüz merkezden anlık olarak izlenmekte olduğunu belirten Karaismailoğlu, yirmi dört saat aralıksız çalışan ekiplere teşekkür etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bir milyar yüz kırk iki milyon lira proje bedelli A K M Gar Kızılay Metrosu Kızılay kesimi için tünel kazımını başlattı. Hattın iki bin yirmi iki yılı sonunda hizmete gireceğini bildiren Karaismailoğlu, on sekiz yılda demir yollarına yüz yetmiş bir nokta altı milyar lira yatırım yapıldığını dile getirirken, Ankara'daki kent içi raylı sistem uzunluğunu dört buçuk kat artırdıklarına işaret etti. Başarılı bir şekilde uzaya gönderilen TürkSat beş A uydusu ile ilgili açıklamalarda bulunan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, uydunun alt sistem testlerinin sorunsuz şekilde tamamlanarak yörünge yükseltme operasyonlarının başlatıldığını duyurdu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Vodafone Türkiye'nin birlikte düzenledikleri teknolojide yerli üretim ve KOBİ'lerin gücü konulu etkinliğe video konferans yöntemiyle katılan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, günümüzde teknolojide yerli üretimin kamunun ve özel sektörün bir numaralı gündem maddesi olduğunu dile getirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Gaziray için elektrikli tren seti alımı imza törenine katıldı. Gaziray için yerli araçları üretecek TÜRASAŞ'la Gaziantep Büyükşehir Belediyesi arasında çok önemli bir işbirliğinin gerçekleştiğini kaydeden Karaismailoğlu, iki nokta üç milyar liralık dev bir yatırımla Gaziantep kent merkeziyle iki sanayi bölgesini birbirine bağlayarak şehir içi trafiğine nefes aldıracak güzergahın yirmi kilometresinin tamamlandığını açıklayarak yıl sonuna kadar yapım çalışmalarının tamamlanmasını hedeflediklerini ifade etti.
Gaziantep Havalimanı yeni terminal binasında incelemelerde bulunan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yıllık altı milyon yolcu ağırlayacak yetmiş iki bin beş yüz doksan üç metrekare büyüklüğündeki yeni terminal binasının yapımının hız kesmeden devam ettiğini söyledi. Gaziantep-Nizip-Birecik yolunda devam eden çalışmaları yerinde inceleyen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yirmi altı nokta yedi kilometrelik bölümü tamamlanan projenin dört nokta bir kilometrelik Nizip geçişinin de en kısa sürede bölge halkının hizmetine sunulacağı müjdesini verdi. Adıyaman Altınşehir Köprülü Kavşağı'nın açılış töreni gerçekleştirildi. Altınşehir Köprülü Kavşağı'nın transit geçiş yollarının şehir içinde oluşturduğu yoğunluğu önemli ölçüde rahatlatacağının altını çizen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, projeyle zamandan ve akaryakıttan yıllık toplam on dokuz nokta altı milyon lira tasarruf sağlanacağını dile getirdi. Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı'nın performans testleri başladı. Test sürüşüne dair detayları paylaşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, ulaşım tarihinin en yenilikçi reformu olan demiryolu reformuyla ülkemizi demir ağlarla örüyoruz. Yenilikçi, güvenilir ve çevreci yüksek hızlı tren hatlarımızla ulaşımın en verimli çağına geçiş yapıyoruz dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi ziyaret ve incelemede bulunmak için Sinop'a gitti. Sinop'ta devam eden yedi aktif proje olduğunu belirten Karaismailoğlu, Sinop-Ayancık arasındaki yol şantiyesinin çok önemli bir proje olduğunun altını çizerek hem eski yolu güvenli hale getireceklerinin hem de dokuz nokta iki kilometrelik yeni yolu Sinopluların hizmetine sunacaklarının müjdesini verdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Türkiye-İran Demiryolları temsilcileri arasında transit demiryolu taşımalarında yeni bir dönemi başlatacak mütabakat zaptının imzalandığını duyurdu. Türkiye ile Afganistan arasında ulaştırma alanlarında Ar Ge faaliyetlerine ilişkin işbirliği mütabakat zaptı imzalandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nda düzenlenen imza töreni, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve Afganistan Ulaştırma Bakanı Kudretullah Zeki'nin katılımıyla gerçekleştirildi. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı üzerinden Türkiye-Rusya arasında işletilecek ilk blok ihracat treni ve yeni Türkiye-Çin ihracat treni Ankara'dan yola çıktı. Uğurlama töreninde konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, ülkemizde üretilen üç bin üç yüz yirmi bir adet bulaşık makinesi, ocak ve fırın Rusya Federasyonu Vladimir bölgesine taşınacaktır. Daha önce deniz yolu ve karayoluyla yapılan bu taşımanın demiryoluyla yapılıyor olması, Türkiye'de demiryolu alanında atılımların ve demiryolu işletmeciliğimize duyulan güvenin sonucudur dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulunmak için Artvin'e gitti. Dünyanın üçüncü en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı ve çevre yollarında devam eden çalışmaları yerinde inceleyen Karaismailoğlu, Yusufeli Barajı'nın kısa sürede ekonomimize kazandırılacağını belirtti. Karaismailoğlu ayrıca barajla birlikte inşa edilen toplam altmış dokuz virgül iki kilometre uzunluğa sahip elli beş virgül sekiz kilometre uzunluğunda otuz dokuz tünel, üç bin dokuz yüz elli dokuz metre uzunluğunda dördü özel tasarım yirmi bir adet köprüden oluşan yol projesiyle Yusufeli-Artvin-Erzurum arasındaki ulaşım ağının güçlenerek şehirlerin emniyetli şekilde birbirine bağlanacağını dile getirdi.
Gelecek ayın ulaştırma ve altyapı gündeminde görüşmek üzere. Durmak yok, yola devam diyoruz. Çünkü hayat UlaşıncaBaşlar.